Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu dizelerdeki ile aynı türde bir zarf vardır? Şimdi öncelikle şu bilgilerimizi hatırlayalım. Fiillere ya da fiilimsilere sorulacak nasıl sorusu durum zarflarını, isimlere sorulacak nasıl sorusu ise niteleme sıfatlarını buldurur. Bunları birbiriyle karıştırmamak gerekir. Şimdi dizelere bakalım. Ağır ağır önümden geçti deve kervanı, bir kenarda göründü beldenin viran hanı. Şimdi buradaki geçti ifadesi bir fiildir. Hemen buna bir soru soruyorum. Nasıl geçti? Ağır ağır. Ağır ağır ikilemesi bir fiile sorulan nasıl sorusuna yanıt verdiği için, yani bu sorunun yanıtı olduğu için burada durum zarfı görevindedir. Dolayısıyla seçeneklerde bulmamız gereken zarfın türü durum zarfıdır arkadaşlar. Şimdi seçeneklere bakalım. Yapayalnız insanlara yoldaş olan bu kaldırımlarda sabahlara kadar dolaşırdık. Şimdi dolaşırdık burada fiildir. Ancak bu fiile nasıl sorusunu yönelttiğimizde bir yanıt alamıyoruz. Yani bu fiili etkileyen bir durum zarfı yok. Burada geçen insanlar sözcüğü isim. Buna bir soru soruyorum. Nasıl insanlar? Yapayalnız. Burası ne oldu? Niteleme sıfatı. İşte niteleme sıfatlarını durum zarflarıyla karıştırmamak gerekir. Gördüğünüz gibi burada durum zarfı yok. Bu seçeneği geçiyorum. Tanımadığı insanların dünyalarına girip o insanlarla sohbet ederdi. Burada geçen sohbet ederdi ifadesi birleşik yapılı bir fiildir. Şimdi bu fiile durum zarfı bulmak için soru yöneltiyorum. Nasıl sohbet ederdi? Tanımadığı insanların dünyalarına girip sohbet ederdi. Gördüğünüz gibi nasıl sorusunun yanıtını bulduk. Dolayısıyla bu ifadenin tamamı burada durum zarfı görevindedir. Bizim cevabımız bu nedenle B seçeneği olur. Diğer seçeneklere bakalım. Oldukça çalışkan bir mühendis olan Çağatay Bey sanat yönü de gelişmiş biriydi. Şimdi burada geçen biri sözcüğü isim soylu bir sözcüktür. Bu bir zamirdir. Dolayısıyla bu zamiri etkilemiş bir durum zarfı olamaz. Çünkü durum zarfları ya fiilleri ya da fiilimsileri etkiler. Zaten buna nasıl sorusunu sorduğumuzda bir niteleme sıfatını buluruz. Nasıl biri? Sanat yönü gelişmiş biri. Burası ne oldu arkadaşlar? Niteleme sıfatı. Burada yine mühendis isimdir arkadaşlar. Nasıl mühendis? Çalışkan. Burası yine ne oldu arkadaşlar? Niteleme sıfatı. Dolayısıyla burada durum zarfı yok. Bu seçeneği de geçtik. İlkbahar aylarının serin sabahlarında ormanlık alanlarda koşardı her kesimden insanlar. Koşardı ifadesi burada fiil. Bu fiile nasıl sorusunu yönelttiğimizde arkadaşlar yine yanıt alamıyoruz. Dolayısıyla burada da durum zarfı yok. Bu cümleyi de geçtik. Kalabalık ortamlardan sıkılanlar yaz aylarında bu sakin kasabaya sığınırdı. Sığınırdı ifadesi yine burada fiil. Bu fiile de nasıl sorusunu yönelttiğimizde yine yanıt alamıyoruz. Dolayısıyla burada da durum zarfı yok. Bizim cevabımız B seçeneği oldu arkadaşlar.